Evet, Zonguldak macerası bitti. İstanbul'a otostopla gideceğim. Hasan beni Fatih sitesine bıraktı. Şimdi buradan otostop çekeceğim. Hasan beni çok özle. <laughs> Benim için üzül. Tamam mı?
Tamam.
Adam gitti ya lan.
Uğur arkadaşımız doğa ve kampçılık sporlarıyla ilgilendiği için e, otostop çekmeye alışkın. O yüzden İstanbul'a otostopla gidiyor diye düşünebilirsiniz ama aslında alakası yok. Kendisi e, otobüs fiyatlarının artması nedeniyle, bilet fiyatlarının artması nedeniyle otostop çekiyor. Güya artist şimdi işte ben yak ya biz ne otobüse bineceğiz, biz her tanıştığımız kişiyle samimi olan e, otostopçularız, tikileriz falan filan muhabbetleri. Güle güle, yolun açık olsun.
Abi otobüs fiyatlarından dolayı mı otostop çekiyorsun? Ne yani?
Yok ya, biz işte böyle otostop çekmeyi böyle bir şey edindik. Yani yeni insanlarla tanışıyoruz falan. Ondan sonra yoksa paramız var yani, parasızlıktan değil yani. İşte insan tanıyoruz, sohbet ediyoruz falan. Yani başkaları yanlış düşünebilir ama.
Aynen abi.
<laughs> Hasan ben bindim, tamam mı? Gidiyorum ben. Görüşürüz. Ulan şu Düzce Güven otobüsü var ya, beni görsün çıldıracak adam. Üç tur adamın önüne çıkıyorum. Adam çıldıracak. Evet, Düzce'den devam ediyoruz. Caner abi aldı beni. Normalde otostop çalmazmış. Bugün denk gelmiş. O da Karadeniz'i çıktı, Artvin'i çıktı, Borçkalı çıktı. Kan çekti dedi. Devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım. Evet, Düzce Güven yine geçti. Evet Hasan. Düzce'den bindim. Beytullah abi aldı beni. İstanbul'a kadar gidiyormuş. Kadıköy'de görüşürüz Hasan. Güle güle, tamam mı? <laughs> Evet, İstanbul'a kadar otostopla geldim. Şimdi artık yola toplu taşımayla metrobüse devam edeceğim. Haydi görüşürüz Hasancığım. Evet Hasan. İstanbul Köprüboğazı'ndayım. Şimdi Mecidiyeköy'e geldim. Normalde burada Arnavutköy otobüsü var ama çok dolu. Yani mümkün değil. Bırak ayakta kalmaya, otobüse sığmayacağım bile. İstanbul Havalimanı otobüsüne bineceğim. Ve arkadaşlar İstanbul Havalimanı'nın ikinci giriş kapısındayım. Bu size tanıdık geldi mi? Neresi burası? O turist bayanın cep telefonunu bulduğumuz yer.
Bayan değil ulan, kadın kadın.
Tamam ya. Evet. Fransa'ya gittik geldik. Oradan Zonguldak'a gittik Hasan'la. Ama artık bakın Hasan yok. Zonguldak'ta kaldı. Evet, bizim komşunun çocuğunu aradım, Bekir'i. Dedim ki akşam ne yapıyorsun abi dedi, işim var, havalimanına yolcu almaya gideceğim dedi. Şansa bakar mısınız? İnşallah hayattaki şansımı burada harcamamışımdır. Kızlar çok yakışıklı çocuktur ha. Yani ekleyebilirsiniz Bekir'i. Vallahi Allah razı olsun. Ne kadar merhaba, merhaba Bekir'cim.
Merhabalar, merhabalar.
Evet, saat bir buçukta çıktım Zonguldak macerasını akşam dokuzda İstanbul'da evimde sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş geldin dayı.